gelim cezada olduğu için tribünde. İşte ilk düdük. Süper Kupa, Süper Derbi başladı. İki takıma da başarılar. ileri çıkmıştı. Hakan karşıladı. Şimdi Christian Baroni uzaklardan vurdu yandan dışarı. Girdi araya seken top. Pierre Webo topu kazandı. Şimdi Musa Sol. Musa Sol önüne aldı. Baroni'ye geçiremedi topu. Faul beklentisi var Fenerbahçelilerde. Oyuna in dedi Bülent Yıldırım. Karşı atak Galatasaray için ama Bekir araya girdi. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruşu. Gincarlı. Gol pozisyonu Drogba. Ejimert. Hasan Ali'ye. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa soldan olmadı. Musa sol zoru başardı. Boranıyor. doğru önünde bir boşluk. Ebu'e geldi. Ebu Eden Melo'ya. Melo şut atacak. Vurdu düşten dışarı. Bence Baranya çarptığı gibi geldi bana ama. O da kaleci değdi de galiba itiraz ediyor. İşte Melo Kaleyi gördüğü önüne açıktı. Ali Beze çarpmış. Ee, bunu Ali Beze de çarpmış. Mert'e de çarpmış ama Yok. Gülent Yıldırım görmemiş. 2 evet. Galatasaraylı peşinde şimdi Emre. Aynı anda Gülent Yıldırım hiç uzatmadan 45 dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. İlk yarıda Organizatörü biliyorsun e, Baronu ile e, Emre nöbetleşerek ona baskı yapınca Selçuk'a çok fazla etkili olmadı diye düşünüyorum İlk yarıda kontrollü oyundan dolayı Çok e, net pozisyonlar fazla izlemedik Yani çok e, keyifli bir maç gidiyor mücadele ama Çok net pozisyonlarla buluş. Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı Uzaklardan bir vuruşma Vezli <laughs> sınav eder, füzeyi çıkarttı Mert o füzeyi karşıladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor Gökhan'dan. Gökhan Zan görev bölgesine dönüyor. İşte Snyder'ın füzesi ve Mert Günoğ'un müthiş kurtarışı. İki güzel hareket arka arkaya bu da Gökhan Zan'ın kafa vuruşu birbiriyle hiç konuşmuyorlar gibi bu pozisyonda bu pozisyonda da drop topun bir adım gerisinde kaldı kanatlardan kaleye paralel kesilen ortalar tehlike yaratmaya başladı Fenerbahçe kalesinde şimdi Bezli Snyder onu vuruşu yandan dışarı doğru Selçuk şut atacak Selçuk üstten dışarı Bir füze de ondan ama kaleyi tutturamadı. Emre Belezoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale. Sarı kart Alves'i e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. İkinci sarı ve kırmızı Bruno Alves. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor oyun alanında. 63. dakika. başkanlar Bakan, iki bakan ve Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören de orada pozisyonu takip ederken işte Alves'in gördüğü ilk sarı kart görüntüye geldi. Burada da orta sahaya kadar çıktı ve Emre'nin kaptırdığı topun sonrasında bu müdahaleyle ikinci sarı kartı dolayısıyla kırmızı kartı gördü Bruno Alves. Timing hatası işte bak Gülcan Demir konuştuk seninle o hareketi yapmasa Yapması, tabii. Tabii Hiç ya. gerek yok İki kartta doğru İki sarıda doğru Peki burada Emre'nin de Üçüncü kişinin arasına girip topu Sürüklerken Hamitten Amrabat kayıt karşısında Orta bir kafa vuruşu Drogba'dan Mert'in üzerine Bir boşluk var Selçuk vurdu uzaktan Dışarı gidiyor top Out Selçuk Erman Erman vurdu top dışarı gidiyor tekrar tekrar geldi görüntüye Mert topun gerisinde Bülent Yıldırım saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı karşılaşmanın uzatmalara gittiğini işaret etti 90 dakika 0-0 sona eriyor. Süper Kupa'da denge bozulmadı. Aso Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve iyi arttırmıştı Galatasaray sağlı sollu ataklarla. Didier Drogba 99. dakikada sahneye çıktı işte bu pozisyonda kat geçin önünde kafayı vurdu ve Mert'i bu kez mağlup etmeyi yere başardı. için, yere vurduğu için gol oldu. Amramat'ın Erman'ın Schneider'i yapamadığı ortayı Handan Davta yaptı. yaptı. Evet. İşte golü böyle karşılamış Galatasaray yedek kulübesi. Antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şah.